Efendim Mehmet Usta?
Başkente girmek üzereyim. Altın anahtarı teslim edeceğim.
Tamam, ben de birazdan çıkıp okula gideceğim. Yiğit Efe soğuk almıştı. Aklım çocukta kaldı. Bitki çayı kaynattım, götüreyim içsin. İyi gelir.
Fatih, insan hayatını ne için hiçe sayar?
Evladı için, ailesi için, vatanı için. Orada mısın Mehmet Usta?
Buradayım. Sen ve Yiğit Efe'nin her zaman yanındayım. Sizinle gurur duyuyorum. Canınız hep sağ olsun. Oğullarım benim.
Sen bunu taktığında benim içim çok rahatlayacak Zeynep. Kırlangıç sana uğur getirsin.
Güzel bir kırlangıç. Kolye de güzel olmuş.
Hocam şey... Evet, güzel bir kolye. Aslında bunu yapmaya daha önceden başlamıştım. Ama bir türlü tamamlayamadım. Altın Kapı'da yaşananlardan sonra bu gece tamamlama kararı verdim. İçinde acil durumlarda konum gönderen bir cihaz var. Önce sinyal laptopuma gidiyor. Oradan da bildirim olarak telefonuma gidiyor.
Anladım, yani telefonun şarjı bitse bile bu kolyeyi takan kişi her an yardım çağırabilir. Güzel. Peki kim için yaptın bu kolyeyi?
Hocam şey, ben, ben Zeynep için yaptım.
Tamam. O halde bilgisayarının her an sinyal almaya hazır olduğundan emin ol.
Tamam. Hocam, siz niye geldiniz? Bir şey mi oldu?
Ee, ben şey... Merak ettim seni, sen hastaydın, soğuk almıştın. Ben sana taze meyveleri, bitkileri kaynatıp bitki çayı yaptım. İyisin değil mi?
Hocam, basit bir soğuk algınlığıydı. E geçti bile. Teşekkür ederim.
Olsun, ben yine de kendi gözümle göreyim istedim iyi olduğunu.
Hocam madem o kadar hazırlamışsınız, zahmet edip buraya kadar gelmişsiniz. O zaman birlikte içelim. Ne dersiniz? Eğer bir çocuğunuz olsaydı, siz çok iyi bir baba olurdunuz. Ve bence o da çok şanslı olurdu. Çünkü, çünkü sizinleyken kendini güvende ve güçlü hissederdi. Ve bence oğlunuz olsaydı size benzerdi.
Benzer. Yani oğlum benzerdi.
Hocam, çok özel olmayacaksa, hani daha önce konuşmadık ama bir aileniz veya bir çocuğunuz falan var mı?
Benim ailem sensin Yiğit Efe. Yani benim ailem sensin, benim ailem öğrencilerim. Siz burada olduğunuz sürece benim evim bu çatının altı.
İyi ki varsınız hocam.
Sen de iyi ki varsın çocuk. Neyse tamam ben artık kalkayım. Sen kolyeyi tamamlamışsın. Hem altın anahtarı da aldık. Bu gece huzurla dinlenirsin.
İyi geceler hocam.
Bunu da iç.